Gizli bağlantı. Uyku, hormonlar ve cinsel sağlık. Derin uyku hormon fabrikasıdır. Uykunun en derin evrelerinde vücudumuz, testosteron da dahil olmak üzere libido için hem erkeklerde hem de kadınlarda önemli olan temel hormonları düzenler ve üretir. Uyku apnesi süreci nasıl etkiler? Gece boyunca nefeste meydana gelen duraklamalar uykuyu böler ve derin uykuya girmenizi veya bu evrelerde kalmanızı engeller. Ayrıca tekrarlayan oksijen düşüşleri, hipoksi, oksidatif stresi ve sistemik iltihabı artırarak testis fonksiyonunu ve testosteron üretimini olumsuz etkiler. Adeta fabrikanın üretimi sürekli olarak kesintiye uğrar. Hormon dengesizliği ve sonuçları, bu kesintiler vücudun hormonal dengesini bozabilir. Çalışmalar, tedavi edilmeyen uyku apnesi ile testosteron seviyelerindeki düşüş arasında güçlü bir ilişki olduğunu göstermektedir. Düşük libidonun günlük yaşama etkisi, istek eksikliği yalnızca cinsel yaşamla sınırlı kalmaz. Fiziksel yorgunluğa, hayal kırıklığına, ilişkide strese, özgüvende azalmaya ve partnerle olan bağın zayıflamasına da yol açabilir. Uykunuza iyi bakmak eşittir kendinize iyi bakmak. Uyku apnesinin doğru tedavisi daha istikrarlı ve derin uyku sağlayarak vücudunuzun doğal hormon düzenleme süreçlerini yeniden işler hale getirir. Bu nedenle uzman bir doktora danışmak önemlidir. Beğen, yorum yap, arkadaşına gönder, paylaş, kaydet.